Keşke artık araçları bir kenara bıraksak da her yere bisikletle gitsek, trafikte rahatlasa. Çocuklarımızın ne büyük zevkidir değil mi? Karne dönemlerinde onlara hep bir bisiklet armağan etmek isteriz. İşte bir bisiklet firmasındayız.
Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere Esenyurt İstanbul'dan sesleniyoruz. Çelikoğlu Bisiklet firmasına konuk olduk ve firma sahibimiz Sayın Ensar Efendioğlu ile birlikteyiz. Bakalım çok ama çok uzun yıllara dayanan bu keyifli firma hakkında bize hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar.
Merhabalar.
Ensar Bey, burada bulunmak bambaşka bir keyif. Neden? Çünkü sevgili babayla başlayan koşturmacının şu an ikinci nesil olarak bizlerle daim olduğunu görüyorum ve üçüncü neslin geldiğini görüyorum. Ben yürekten diliyorum ki üçüncü, dördüncü, beşinci nesiller boyu daim olsun bu güzel mekan.
Çok teşekkür ederim.
Ama değişmeyen kalitesiyle, güveniyle ve gülen yüzleriyle birlikte.
Çok teşekkür ederim.
Yıllar dedik, 1992'lere dayanan keyifli bir geçmiş. Sevgili babayla başlayan bu muhteşem çalışma, çocuk olarak başlayan, çocuk bisikletleriyle başlayan koşturmaca sonra burada ikinci şubemizde daim oldu. Anlatalım mı? Dönelim mi birlikte 92'lere?
Dönelim. Öncelikle firmamızın kurucusu Sayın Abdülhadi Efendioğlu, kendisi 1992'de bu bisiklet sektörüne atıldı. Onunla birlikte tabii bizim de çocukluğumuz baba mesleğine döndü. Bizim için çok keyifli. Her şeyden önce bisiklet sporunu çok severek yaptığımız için. Bir de baba mesleği, bir de keyif kattım mı, yani bir de sevdikten sonra insan sevdiği işi yapmak kadar mutlu bir şey yok.
Değil mi?
Yani ben öncelikle şöyle söyleyeyim. Hani dünyaya bir daha gelsen hangi meslek desen yine bisiklet sektörünü kesinlikle seçerdim yani. Benim için o kadar yeri farklı. Çünkü bizim bisiklet grubumuz da var. Aktif bisiklet de sürüyor. Sadece bisiklet bizim için satmak değil. Kimine göre bisiklet bir karne hediyesi olarak gözükür. Ama bizim için bisiklet ulaşım aracı ve bunun kültürünü yaymak için elimizden geleni yapıyoruz. Öyle söyleyeyim.
Süpersin. Burada bir kere öncelikle Türkiye adına sonsuz teşekkür etmek istiyorum. Böyle keyifli bir projede ki sosyal katkı projesi bu bir anlamda bizlerle buluştuğun için. Çünkü burada gerçekten bisikletin hem sağlığımız adına verdiği bir keyif, onun dışında bizlere ulaşım anlamında çok rahat bir şekilde ulaştırma kolaylığı ve sonrasında da onunla sürerkenki kurulan hayaller.
Kesinlikle.
Bu bir tutku, bu bir aşk desek aslında en doğru cümleleri oluşturmuş oluruz.
Kesinlikle. Ya bisiklet sporu öyle bir şey ki insanın stresini atabileceği en iyi spor. Şu an en ünlü doktorlarımızın söylediği şey, ne işle uğraşırsanız uğraşın kesinlikle bir hobi işi olması lazım insanın ki o stresi atması için. Ben bisiklet işiyle uğraşmama rağmen haftada 2 gün bisiklete vakit ayırıp sürebiliyorsam o stresimi, haftanın stresini atmış olurum. Ya o kadar insanı şey yapıyor. Yani rehabilite Tam söyleyemedim ama
Ediyor diyorsun. <laughs> Kesinlikle katılıyorum. Çünkü hani derler ya, anlatılmaz yaşanır anlar vardır.
evet.
İşte bisikletin üstüne oturup pedala değdiğiniz anlarda o anlardan bir tanesi, bunu tüm kardeşlerimizin yaşamasını diliyoruz.
Kesinlikle.
Burada gerçekten ilerleyen zaman diliminde yapılan bisiklet yolları da sevgili belediyelerimize de sonsuz teşekkürler ediyoruz. Bizleri bunu daha da keyifli hale getirmesine vesile oldu ve bu çalışmaların gerçekten hatta tüneller aracılığıyla illerden illere naklini istiyoruz ve her ile bir bisiklet yolu diyoruz aslında bu vesileyle.
Kesinlikle.
Bisiklet dediğiniz gibi çok önemli ama alınan tedbirlerle birlikte ve bununla ilgili olarak bu güzel mekanda A'dan Z'ye her şeyi bulmak mümkün. Gerek yerli anlamında, gerek ithalatçı firmaların bizlerle buluşturması anlamında. Kasktan püsküle, eldivenden diğer tüm aletlere kadar anlatalım mı neler var burada?
Burada öncelikle bisikleti doğru tercih etmekle başlıyor müşteriye yönlendirmemiz. Bisikleti kullanım amacına göre ayırıyoruz. Kimi müşteri geliyor dağ bisikleti istiyor, arazi şartlarında kullanacak. Kimi yol bisikleti istiyor, hız yapmak isteyecek. Doğru tercih yaptıktan sonraki seçimse kask. Pedal döndüğü sürece kask takma zorunluluğu vardır. Yani Avrupa'da zorunlu olan şey Türkiye'de zorunlu olmasa da biz bunu zorunlu hale getirmeye çalışıyoruz. Çünkü biz birer örnek teşkil olmamız lazım ki nesil o kaskı benimsesin. Yani çoluğumuz, çocuğumuz her şekilde.
Süper.
Ve kask gerçekten çok yaşadığım olaylar var. Kaskın çok büyük önemi var her şeyden önce. Birinin zorunluluk kask, kasktan sonra akşam sürüşleri için ön arka aydınlatmalar oluyor. Ama bu tarz şeyler aksesuar seçimi müşteriyle alakalı şeyler. Ama A'dan Z'ye bütün çeşitimiz mevcuttur elimizde.
Aksesuar olmazsa da olur diyoruz aslında ama kaskımız, dizliğimiz ve diğer tüm olası durumlar hep bizlerle olmalı.
Kesinlikle.
Burada 7'den 77'ye değil, bebeklikten 77'ye desek daha doğru olur. Çünkü her yaşın bisikletini sizden alabiliyoruz. Yani bir yaş çocuğunu koyabileceğimiz o keyifli süslü püslü bisikletler, sonrasında diğer gezi amaçlı ve spor amaçlı. Peki burada bisikletleri vermek bizlere çok önemli tabii ki. En iyi, en güzeli, en son modelleri sunuyorsunuz ama ya sonrası demek istiyorum izninle. Satış sonrası da baktığımız zaman Çelikoğlu bisiklet nerede diyorum?
Satış sonrası hizmetimizde tam anlamıyla elimizden geldiği kadar tabii hem ürünlerimizin hem de müşteri kalitemizin arkasında durmaya yürekten inanıyoruz. Ve elimizden geldiği kadar da durduğumuza da çabasını sarf ediyoruz müşterilerimize karşı.
Süpersin diyorsun ki 24 yıl kolay kazanılmadı diyorsun. Bu verdiğimiz hizmetin kalitesiyle ve müşteri memnuniyetiyle doğru orantılı olarak kazanıldı. Ben de nice 24 yıllar diliyorum sizlere.
Çok teşekkür ederim.
Çünkü çeyrek asır dile kolay. Sevgili babamızla Şirinevler'de başlayan koşturmaca şu an ikinci şube olarak bizlerle Esenyurt'ta buluştu. Ve ben yürekten diliyorum ki İstanbul'umuzun nice ilçelerinde görmek istiyoruz sizleri. Ama değişmeyen kalitenizle, Güveninizle ve müşteri memnuniyetinizle birlikte. Düşünüyorum da bütün bunları yaptığımız zaman hedefler de büyük olmalı. O zaman soralım, diyelim ki hedefler neler?
Hedeflerimiz öncelikle ülkemizde bisiklete olan ilgi ve alakayı bir tık daha yukarıya taşımak her şeyden önce. Bisikletin çocuklara verilen karne hediyesinden ziyade ulaşım aracı olarak hissettiğini halkımıza benimseyebilmek. Çünkü şu an trafikte siz bile buraya gelirken gecikmelerde bulunuyorsunuz ama bisikletle çıkılan bir yolda kesinlikle çok daha az zamanda bu trafik yoğunluğunda ve stressiz bir şekilde ulaşım sağlayabiliyoruz yani.
Hemen bir parantez açacağım bu güzel cümlene. Öncelikle teşekkür ediyorum. Ve yaşam boyu sağlık içinde bisiklet diyoruz.
Evet.
Aslında çocukken kazanılan bu keyifli spor aleti diyeceğim, özür dileyerek, keyfin dışında. Çünkü İslam dışı bir spor var orada ve o kondisyonu hayatımız boyu bize geri dönüyor. Ve ben diliyorum ki her ferde bir bisiklet olsun bundan sonraki yaşamlarında. Başlamanın yaşı yok diyoruz.
Kesinlikle.
Öğrenmek çok kolay diyoruz. Yeter ki gönülden, yürekten istesinler.
Kesinlikle.
Böyle bir keyfi bizlerle buluşturduğunuz için, yıllara varan kalitenizle bizlerle hala var olduğunuz için, her şeyin ötesinde gülen yüzünüz için sonsuz teşekkürler olsun.
Ben teşekkür ederim.
Başarılarınız daim olsun. Saygılar olsun.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Esenyurt İstanbul'dan Çelikoğlu Bisiklet firmasına teşekkür ederek ayrılıyor ve diyoruz ki her ferde bir bisiklet istiyoruz. Söz merkez stüdyolarında.